Herkese merhabalar. Tekrar bir daire gezisinde beraberiz. Şu anda Cevizli Mahallesi'ndeyiz. Ee, Gülsuyu metro durağına beşinci sokaktayız. E beşin alt bölümündeyiz. Ee, çok güzel bir üç artı bir daire gezeceğiz hep beraber. Ee, dairemizden içeri giriyoruz. Geniş bir hol bizi karşılıyor. Oldukça ferah. Videomuz üç yüz altmış derece. Elinizle sağa sola yukarı aşağı ekrana dokunarak detaylara bakabilirsiniz. Şu anda mutfak bölümündeyiz. Cepheleri tamamen açık. Yakın markajda herhangi bir bina çok yakınında yok. İçi tamamen yenilenmiş bir e, daire. Deprem e, sonrası yapılmış bir binadayız şu anda. Evet, solda vestiyer bölümü görüyorsunuz. Evet, burada salonumuz var. Çok kullanışlı bir salona sahip. Her alana el atılmış ve tamamen yenilenmiş. Salonda bir balkonumuz var. Buradan cepheyi de görebilirsiniz. Bakın. Elinizle ekrana dokunarak sağa sola yukarı aşağı detaylara bakabilirsiniz. Sokak cephesi bir daire. Bakın sağ bölüm cephenin diğer tarafı. Yani güney cephe ve doğu cepheye sahip daire. Ayrıca arka taraftan da batı cepheyi görüyor. Toplam üç cepheli. Salonumuzdan diğer bölümlerimize doğru gidiyoruz. Burada bir misafir V C'si mevcut. Odalarımızdan birisi yine güney cephe. Oldukça açık bir alana sahip. Burası genel banyomuz. Detaylar için elinizle ekranı dokunup sağa sola yukarı aşağı ekranı çevirmeyi unutmayın. Evet, sağda direkt batı cephe kanadındaki odamız. Bakın şöyle camı açayım, otopark alanını da görün. Bakın arka tarafta otopark bölümü var. Buradan çıkıyoruz ve son odamıza, yatak odası bölümüne geçiyoruz. Burası da yine güney cephe. İçi tamamen yenilenmiş, deprem sonrası yapılmış dairemizin detaylarıyla ilgili bana ulaşabilirsiniz. Gezime katıldığınız için teşekkür ediyorum.